Sen iki ters bir düz kırgınlıklar örerken 5 numara şişle, yumuşacık kakaolu kekler yapardı karşı evin annesi, imrenirdim. Mutfağındaki eksik malzemelerden bir haber, tepeleme dolu kızgınlıklar yüklerdim dişlerimin arasına. Bilmezdim anne, karşı evin babasında bitermiş iş. Bunu görmezdim. Hep başın ağrırdı. Başın hep ağrırdı. Sırf bu yüzden bile bazı zamanlar sevmezdim seni. Küçüktüm anne. Bilseydim evinde su faturası ödenmemiş, çeşmeden akmayan suya isyan etmezdim. Sen 2 kere 2'nin 4 ettiğini ekmek hesabında bilirken mis kokulu çamaşırlar asardı karşı evin annesi. Özenirdim. Ellerindeki çamaşır suyu kokusundan rahatsız, çocukça bir küskünlük eklerdim gecelerime. Oysa ellerin ruhuma akarmış saçlarımdan, ömrümü tararmış titreyen yaprakların. Bilmezdim anne, büyümeden denen illet dayanıncaya dek kapıma, ellerin ne muhteşem olduğunu bilmezdim. Küçüktüm anne. Yoksa gün aşırı patlayan sarı ampulü, mumla yamayacak gönlünü ezecek kadar ezilmezdim. Sen çalı süpürgesiyle süpürürken dış kapının ağzını, taze boyalı saçlarını savurarak süzülürdü karşı evin annesi. Düşündüm şimdi, ne iğreti dururdu o topukların üstünde dursan. Senin çatlamış ayakların vardı anne. Hacı Şakir kokardın en beyazından. İncecik bir yemeniyle gizlerdin.
Ölünceye her bir teli yılan olacak sandığım sırma saçlarını çok yeni anladım anne. Ağaran her saç telinden üstüme düşen payımı. Çocuktum anne. Bir bisikletim olsa bütün mutluluklar benimdi. Babam eve sarhoş gelmiş, geç gelmiş. Hepsi sabah sokağa kadar çıktığımda biterdi. Bilmezdim anne. Karşı evden arta kalan çantalar dolusu giysi. Üstümüze cuk otururken ruhuna azap olup akarmış. Bilmezdim benim annem. Gözümün yaşıyla her bayram arifesi vitrinlere bakarmış. Sen ilkokul fişlerimi kardeşlerimle hecelerken telefonu keşfetmiş karşı evin annesi. Yak deseler yakacağım o dakika dünyayı. Yık deseler ne şu eski divan kalacak ne çiçekli perdeler. Şimdi aklımla ah bir sorsalar bana, desem o tertemiz günlerim, hani şimdi neredeler? Ben ay sonunu nasıl getireceğim diye hesaplar yaparken bir gün oğlum nefes nefese yararak ortalığı girdi içeri. Yumuşacık kakaolu kekler yapmış dedi karşı evin annesi. Çok geç anlıyor insan anne. İlle de kendi annesi, ille de, ille de, ille de kendi annesi.